Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni aldığım klavyenin kutu açılışını yapıyoruz. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Konusu böyle olan. Eskiden Rubik Küp videosu çekmiştim. Bir tek o öyleydi. Onun dışında <clears throat> geri kalan videolarım hep oyun videosuydu. Onun için farklı bir deneyim olacak benim için de. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şu an bu klavye ZYOULANG markasının T altmış R G B modelli bir klavyesi. Arkasında da e, farklı bilgiler bulunuyor. Bu sanırım yüzde altmışlık bir klavye. Numpad falan yok. F, F on bir, F on iki, F bir falan o tuşları da yok. Hepsi kısa yol tuşları. Onun dışında R G B'si var ve Blue Switch ve Red Switch olarak iki modeli var. O zaman kutuyu açalım. Ben daha önce açmıştım kutusunu. O yüzden burada kablosu var. Normalde içinden beyaz bir kablo çıkıyor. Bir tarafı Type C uçlu, bir öbür tarafı da U S B uçlu oluyor. Kutu içeriğine bakarsak ise önce <clears throat> bizi klavyenin kendisi karşılıyor bir poşetin içinde. Bundan sonra tekrar döneceğiz. Onun dışında içinden kablo çıkıyor normalde. Burada bir kullanım kılavuzu var. Kullanım kılavuzunda ise F N tuşuyla F N tuşunu basılı tutarak farklı tuşlara basarak nasıl bir şey yapıldığını, kısa yol tuşlarını nasıl kullanıldığını gösteriyor. Onun dışında kablo dışında bu gösterdiklerim ve kablo dışında kutudan başka bir şey çıkmamakta sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü içinden tuş çıkarıcısı da çıkmakta. Bunun aynısı çıkıyor olması lazım. Ben de artık daha fazla olduğu için birini arkadaşıma vereceğim. Şimdi klavyenin kendisine dönebiliriz. Poşetinden çıkarıyoruz ve bu beyaz bir klavye gördüğünüz üzere. Tuş sesini dinletmek istiyorum.
Tuş sesleri böyle. Şimdi size nasıl bu şeyleri, e, yani klavyenin R G B'sinin nasıl çalıştığını göstereceğim. Öncelikle burada bu sitede yapabilirsiniz tüm ayarlarınızı. Bu siteye de şöyle girebilirsiniz. Önce varsayılan tarayıcınıza girmeniz gerekiyor. Tarayıcının, tarayıcınıza girdiğinizde buradan <coughs> klavyenin modelini yazabilirsiniz. Şu an klavyenin modeli ZYOULANG T altmış Driver'a tıklayacaksınız. Sonra burada Technopat bölümüne gireceksiniz. Buradan muhtemelen reklam çıkacak. Bunu kapatabilirsiniz. Sonra alta indiğinizde burada driver nasıl indirilir? Buraya, yani Çince sanırım bir link bulacaksınız. O linkten bakarak bulabilirsiniz. Mesela buraya gidelim. Nasıl indirilir bölümüne gidelim. Bir saniye rica edeceğim. Alta iniyoruz. Sonra burada driver nereden indirilir bölümüne tıklıyoruz. Nereden bulduğunuz önemli değil. Bulduğunuza göre değişir. Şu an yüklenmekte. Burada bir link çıkacak. Onu aslında kullanım kılavuzundan da bulabilirsiniz. Burada bulunmakta diye biliyorum. Burada nerede yazıyor? Burada yazması gerekiyor. Bulabilirsiniz burada da. Onun dışında kutuya da dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada tüm bilgiler yazıyor. Şunlar önemli bilgiler. Onun dışında kutu içeriği zaten söylediğim gibi daha bir şey yok. İşte bu siteye giderek Hatta bu siteye giderek bulabilirsiniz linkleri. Nereden alabilirsiniz diye. Sonra buradan şuradan hemen tekrar bir bakacağız. Aha, buradan bulabilirsiniz. İlk bakın şuradaki buraya şurada yazını tarayıcınıza yazıyorsunuz. Şurada Teknopet bölümü ilk.